Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bu akşamki fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerim neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize çok güzel bir hafta ve sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Tabii ki kolektife niyet ediyorum. Şu anda beni kim nereden izliyorsa bu falım onun olsun, ona ait olsun. İçinden çıkan bütün olumlu ve güzel olan şeyler sizleri bulsun ve diğerleri lütfen evrene gitsin. Sevgili arkadaşlarım, pozitif enerjimizle hemen falımızı bakmaya başlıyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tabii ki kanalımıza abone olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler belirmiş bir bakalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Şimdi arkadaşlar ilk şurayı göstermek istiyorum. Bakın deniz kızı gibi resmen vücudu, saçları uzun ve yanında iki tane haberi var. Yani siz istediğiniz şeyleri artık okyanuslardan istiyorsunuz, denizlerden istiyorsunuz. Baktınız, gördünüz, bugüne kadar bir şey olmuyor. Yalnız bu deniz kızının üzerinde bir duvak var. Ve bu duvağı resmen tek elinle almış ve havalandırmaya çalışıyor arkadaşlarım. Yani havalandırmaya çalışıyor derken tutmuş, uçmasını sağlıyor. Demek ki sizin havalara uçuracak ve artık kimseden medet beklemediğiniz, medet ummadığınız bir haberle alakalı çok önemli gelişmeler olacak. Ben bunun bir telefonla geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Sizin için önemli olan bu haber telefonla gelecek. Fakat bir değil, ikisininle birbirine bağlantılı iki farklı haberiniz var. Bunların ikisinde de yüzünüz gülecek arkadaşlarım. Yalnız burada yani şöyle baktığınızda resmen kemiğe benziyor. Yani eti senin kemiği benim dediğiniz bir kişi. Çok hiperaktif, gerçekten yerinde durmayan ve artık anlam veremediğiniz aşırı şekilde hareketli bir insan. Siz bunu birisine emanet ettiniz ya da edeceksiniz. Diyeceksiniz ki eti sizin, kemiği benim. Ne yapıyorsanız yapın, bir düzene girsin, bir yolunu bulsun. Bizi de artık bu baş ağrısından kurtarsın. Çünkü sizi hanenizin içinde rahatsız eden, Bir insan var. Hareketleriyle, konuşmalarıyla yaşı kaç olursa olsun hiç yakıştıramıyorsunuz. Yani o kişiye hiç yakıştıramadığınız hareketler yapıyor. Ve bu kişinin ben artık ruhsal bir desteğe mi ihtiyacı var, bedenen bir dinlenmeye mi ihtiyacı var bilemiyorum ama son derece sizi yormuş görünüyor arkadaşlarım. Şimdi burada çok güzel aslında sizin için bugüne kadar yaptıklarınızın dışında ya da daha fazlası. Yani ortası yok. Hiçbir karşılık beklemeden büyük bir iyilik yapma fırsatı bulacaksınız, yakalayacaksınız. Ve bununla birlikte aslında kendinize olan güveniniz, inancınız kat ve kat artacak. Yani asla karşılık beklemiyorsunuz bir kere. Hani ben ona bunu yaptım, o da bana bunu yapar mı? Hiçbir zaman böyle bir düşünceye girmediniz. Ve zaten iyilikleri de yaparken maddi ya da manevi bu düşünceye girmeden yapıyorsunuz. İstediğiniz için, canınız öyle istediği için arkadaşlarım. Şimdi burada evet yolunda giden şu anda bir aşk hayatınız var sevgili erkek ya da kadın takipçilerim. Sevdiğiniz kişiyle birbirinizde gerçekten gönülden bağlısınız. Falınızda bir leylek çıktı arkadaşlarım. Ve siz 4 kısa vakit sonunda ya bir evlilikle, evli olanlar ise bir bebek haberiyle taçlanacak. Bu da aslında bugünlerde özellikle bu ayda su grubu burçlarını işaret ediyor. Akrep, yengeç, balık gibi arkadaşlarım. Yani kadın ya da erkek takipçilerim, eğer bekar iseniz ve hayatınızda birisi varsa bir evlilik olası yakın. Ya da evli olan arkadaşlarım bir bebek haberi ama şaşıracağınız bir haber. Ya düşünmüyorsunuz ya da gerçekten şu anda olmasını istemiyorsunuz arkadaşlarım. Bu müjde çok sevdiğiniz arkadaşlarınızla bu müjdeleri arkası arkasına paylaşacaksınız. Her iki durumda da çok sevineceksiniz. Yani kutlama amacıyla sevdiklerinizle bir araya gelip çok güzel bir zaman geçireceksiniz. Şimdi burada Ekim'in ikinci haftasından itibaren iki farklı kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Bunlar %100 bir iş görüşmesi arkadaşlar. İkisi de sizin aslında bugüne kadar çalışmanızı çok isteyen insanlar. Belki de bunlar vesile olacaklar bu işle alakalı konuşmanıza. Tabii ki para durumuyla alakalı, maddi durumla alakalı yaşanan sıkıntıların şu anda zirvesinde olduğunuzu görüyorum. Ve kurtulmak için inanın elinizden gelenin her şeyi yapıyorsunuz ve fazlasını yapıyorsunuz. Zaten siz aslında kendinize daha önce çok iyiydiniz.
Birileri ya da birilerini istemeyerek bir iyilik yaptınız, sizi burnunuzdan getirdiler ve şu anda siz bu müşkül duruma düştünüz. En azından maddi olarak onu söyleyebilirim. Yani yapmasaydınız belki sizi çok uzun zaman idare edebilecek ya da o parayı iyi bir şekilde değerlendirecek bir sürü imkan bulabilecektiniz. Ama şu anda bu iyiliği yaptığınız için durumunuz maddi olarak beklediğinizden de kötü arkadaşlar. Tabii beklediğiniz haber doğru kişilerden, doğru haberler arkadaşlar. Bunları aldığınız sürece zaten yaşadığınız şeylerde hayatınızın akışında herhangi bir ters bir problemle karşılaşmayacaksınız. Tabii ki bir sürü gün içinde ya da önümüzdeki günlerde karşılaşılan ya da karşılaşacağınız kötü olayların nedeni aslında araştırmadan hemen işte kader, belki bunu yaşamam gerekiyordu, belki böyle olması gerekiyordu dediğiniz noktada zaten otomatikman bir kabulleniş başlayacak. Aslında bu ne kadar doğru bilemiyorum. Ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten bunu baştan eğer olur olmaz kabul ederseniz bunu değiştiremezsiniz. Çünkü kader deyip kabul edeceksiniz ve üstüne düşmeyeceksiniz. Ama böyle olmamalıydı ya da ben bunu istemiyorum, ben böyle bir sonucu beklemiyordum deyip o işin üstüne gitseniz zaten o tersine dönecek. Çünkü sıkıntılarınız ne olursa olsun siz üzerinize gittikçe dağılabilecek olan şeyler arkadaşlar. Siz eğer sıkıntıları çağırırsanız tabii ki onlar gelir. Ama sıkıntılarınız var, evet biliyorum. Ama bunları da düzeltmek, bunları iyi yola sokmak tamamen sizin elinizde. Şimdi siz çok ani bir aşka tutuldunuz. Çok ani bir sevdaya tutuldunuz. Kendinizden bile böyle bir performans beklemiyordunuz bir kere. Siz karşı tarafa göre daha çok sevdiniz. Karşı taraf bir şeyleri eksik yaşamış belli ki. Ama siz onu yeterince sevmişsiniz. Ama şimdi karşı tarafında size karşı bazı şeyler beslediğini ama bazı şeylere de geç kaldığını söyleyebilirim. Yani her şeyi söylememiş olabilir ya da cesareti olmamış olabilir. Kendi içinde yaşadığı duygulara aslında engel olmuş. Şimdi siz yarın öbür gün bununla bir araya gelir misiniz? Yani her şey mümkün. Zaten çok kötü bir şekilde olan bir ayrılık değil. Sizin yaşadığınız aslında büyük bir sevgi. Büyük bir aşk. Sadece karşı taraf buna inanmak istememiş ya da kendi duygularından emin olmadığı için telaffuz etmemiş, dile getirmemiş. Ama şimdi tabii ki bunun farkında. Bir insan bir insanı kaybettikten sonra anlar ya arkadaşlar, o sevgisinin ne kadar yüce olduğunu. Şimdi karşı taraf da aynen bu şekilde yapıyor. Yani anlamış ama birazcık geç olmuş.
İş yaşantınızda bir emek veriyorsunuz ama bu emeği niye veriyorsunuz biliyor musunuz? Bir beklentiniz var. Yani o beklentiye girdiniz, olacak diyorsunuz ve olduktan sonra ben acayip derecede rahatlayacağım diyorsunuz. Ve o rahatlayacağınız iş sonuçlanmak üzere sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Rüyalarınıza hiç tanımadığınız kişi giriyor mu bilmiyorum. Tanıdığınız değil ama hiç bir tanımadığınız bir erkek. Şimdi bu erkekle alıp veremediğiniz aslında hiçbir şey yok. Sizin rüyalarınıza girmesi size belli bir şeyleri göstermek için arkadaşlar. Ben hislerinizin kuvvetli olduğuna inanarak şunu söylemek istiyorum. Rüyanıza giren bu hiç tanımadığınız erkek size bazı şeyleri aslında rüyanızda ima ediyor. Bazı şeyleri gösteriyor. O rüyada gördüğünüz her şeyin en ufacık objesine kadar, sözüne kadar, görüntüsüne kadar bir anlamı var arkadaşlar. Size ya bazı şeylerden uzak durmanız gerektiğini söylüyor, size bir uyarı veriyor. Ya da bu korktuğunuz şeylerin üzerinize gidip gerçekten bir numara olacağınızı ve başaracağınızı söylüyor. Şimdi tabii ki gördüğünüz rüyaya da bağlı. Bunu kendiniz yorumlayacaksınız. Ama zaten siz bunu biliyorsunuzdur ve farkındasınızdır. Altıncı hisleriniz çok kuvvetli. Hayatımızda yaşadığımız iyi ya da kötü her şey bizim rüyamıza girer. Biz bunu görürüz ve yaşarız hislerimizle. Bazıları birebir aynı çıksa da uyumlu, bazıları tam tersine, aksine çıkar. Ama siz bu uyarıları alıyorsanız ve bunu gerçekten hissediyorsanız bu uyarıları dikkate alın derim arkadaşlarım. Çünkü her insanın rüyasına da 10 kere aynı erkek girip 10 kere uyarıda bulunmaz. Hepinize iyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi davranın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.